Günaydın. Ne yapıyorsun sen Mavi? İkinci gecemizde de uyuduk. Şimdi uyandık. Kahvaltımızı yapacağız. Şu an kahvaltı hazırlıyoruz. Dün marketten bir şeyler almıştık. Menemen yapacağız şöyle. Maviye omlet yaptık. Bakalım. Birazdan kahvaltı görüntüleriyle görüşürüz zaten. Bay bay yap Mavi. Tut tut sen tut, şey yapar o yoksa. Şimdi evin yakınlarındaki bir plaja geldik. Şöyle ufak bir plaj var. Geçen göstermiştik, şu kilisenin önündeki parkın önündeyiz yine. Mavi burada suya girecek azıcık. Suyun temizliği ya. Hakikaten tertemiz ama çok soğuk.
Bayağı soğuk.
Şurası da dün gittiğimiz Kayaların Lady'si adasının o taraf. Peras'ın o taraf. Yani şöyle hep kıyıların etrafında şehirler var. Oturma babacığım, oturma. Oturma, oturma, oturma. Kalk, kalk, kalk. Oturma. Mavi el salla bakayım bana bir. Evet, şimdi neredeyiz?
Kotor'a geldik. Kotor gezimizi tamamlamaya geldik.
Kruz gemileri.
Kruz gemisi bugün 5 tane geliyormuş. Bayağı yoğun olacak demişlerdi dün.
Aynen.
Bakalım.
Kruzlar zaten burada.
Zaten hafif buradan kalabalıklık var yani.
Aynen öyle. Dün biz ilk gün geldiğimizde bu kadar kalabalık değildi.
Baksana tabii şurada bile bu kadar kalabalık var.
Evet. Millet surların üstüne çıkmış.
Aynen öyle. Hava da sıcak olunca serinlemek için tabii yukarı çıkmışlar.
Aynen öyle.
<laughs> Taşların arasında.
Üstünde kan olmuş. Üzüldüm.
Buraya geldiğimizden beri en çok yaptığım aktivite feriyle çamaşırları çitilemek.
<laughs>
<laughs> Yine bir çitleme yolu gözüktü.
Bir de ceza yemişiz.
Evet, Herceg Novi'de dün ceza yemişiz. Ama ben dedim. 10 euro yemişiz. Yapmayın yani arkadaşlar. Makineler var her şeyin park yanlarının yanında. Zona diyor mesela, işte bilmem kaç diyor. Yanında ona göre şeyler var. Girip oradan kiosklardan ödeyebiliyorsunuz.
Biz ödememiştik. Gelmez herhalde. Burada adam da yok. Nasıl fark edecekler? Demek ki geziyorlarmış.
Aynen.
10 euro ceza yemişiz.
Hayırlısı bakalım. Çıkarken ödeyeceğiz bunu.
Bizim vardır zaten böyle. Daha önce de anlatmışımdır 50 kere. Her çıktığımızda bizim böyle gereksiz para harcamamız başımıza geliyor yani.
Aynen.
O yüzden ne kadar az o kadar iyi bizim için, gerisi önemli değil.
Daha Balıkesir'den gelirken 1950 lira ceza yediğim için bana çok koymuyor şu an 10 euro.
Aynen 10 euro bir şey değil şimdi baktığında. Olsun.
Hayırlısı. Cana geleceğine mala gelsin.
Evet bakın şimdi surlardan insanlar çıkıyor, görüyor musunuz? Orada kırmızılı biri var hatta. Direkt gözüküyor. Kırmızılı biri mi bayrak mı artık bilmiyorum ama.
Kırmızı bir tam şurada.
Kilisenin önünde.
Aynen öyle. Biz görüyoruz ama görünmüyor.
Tepeyi de görüyor musunuz? Orada bayrak var bak mesela yukarıda.
Biz oraya bir türlü çıkmaya niyetlenmedik. Yani şey yaptık.
İstemem de çıkmayı zaten. O kadar basamak çıkamam yani. Benim sağlığım buna el vermiyor. <laughs>
Manzarasını gördük ama çıkmadık yani. Manzaraya kadar çıktık.
Biz daha güzel manzarasını gördük. Biz bu tepenin arkasındaki dağa çıktık yani.
Aynen. Aynen öyle.
Arabayla oraya gittik. Oradan da manzarası çok güzel gözüküyordu. Burada da yaptığın şey çıkıyorsun yukarıda dinleniyorsun yani. Yaptığın bir şey yok.
Aynen öyle.
Biz de aynısını yaptık yukarıda. Hem de yorulmadan.
Aynen.
<laughs> Hadi gidelim.
Hadi bakalım. Mavi ne yiyeceğiz şimdi? Ne yiyeceğiz şimdi? Ne yiyeceğiz şimdi?
Aç dilini bakayım.
Bak bakayım bana bak, bir nasıl yapıyorsun? Dondurma nasıl yiyeceğiz biz? Evet, dondurma yiyeceğiz şimdi. Tamam, sana dondurma alalım.
Bu sefer farklı kapıdan giriyoruz.
Aynen.
Çıktığımız kapıdan giriyoruz bu sefer. Girelim bakalım bakalım bakalım.
Bu kapının üstünde şey yazıyordu, hatırlıyor musun? Kimsenin topraklarında gözümüz yok ama kimseye de toprağımızı vermeyiz.
Aynen.
Ekrem Başkan'ın lafı gibi. <laughs> Kimsenin hakkını yemem ama kimseye de hakkını yedirmem. Kimseye de hakkını yedirmem. Bu kapıdan girince zaten direkt saat kulesinin olduğu yere çıkıyor.
Sahat Kula. Surların üstüne çıkmak istiyorsanız şu yolu takip ederseniz oradan merdivenler var.
Aynen.
Oradan yukarı surlara çıkabiliyorsunuz. Biz daha önce çıktığımız için gene çıkmıyoruz. Şimdi o meydandan direkt sağa dönünce bu Pima Sarayı'na gidiyorsunuz. Pima Palace. Daha önce gördüğümüz yerler olduğu için hemen videosunu çekip ilerliyoruz.
Var. Aynen.
Şimdi hediyelikçiye baktık. Pahalı geldi. Geçen yıldan birazcık daha pahalanmış.
Enflasyon ama çok değil yani. Yine var birazcık da.
Çok değil. Biz 5 euro aldığımız şey 6 euro olmuş mesela.
Aynen. Ama giriş kapısındaki yerler biraz daha pahalı oluyor.
Bir de çok fazla güzel bir şey de bulamadığımız için şimdi ilerleyip içerilere bakacağız.
Aynen öyle. Mavinin dondurmasını aldığımız için rahatız.
Biraz ağladı da. Bak Hard Rock.
Aynen. Ben de tıkandım anasını satayım yani.
Buraya mı bakalım?
Ha bak.
Bakalım bakalım. Hediyelikçiden çıktık.
Yine bulamadık. Şimdi Aziz Trifon Katedrali'nin önündeyiz.
Şimdi nereye geldik?
Geçen sene burada oturup...
Kilisesi galiba. Katedral mi?
Ha?
Kilise galiba. Katedral mi?
Katedral galiba.
Geçen sene burada şu yan tarafta oturup bira patates yapmıştık.
Şimdi gene uğrayıp geçiyoruz. Bak bu yanda gene ayağımızın şeyiyle geldik. Hemencik doldu. Hiç kimse yoktu.
Oldu. Evet.
Artık ikinciye geldiğimiz için isteyenler birinciden izleyip oradan <laughs> biz bilgileri unuttuk yani.
Aynen. Bilgileri alabilir. Aynen.
Bizim için şu an bu gezinin amacı gezmek.
Gezmek.
Keyfini çıkara çıkara. İkinciye geldiğimiz için artık böyle.
Bu videolarımızda sizinle biraz da boş yapıyoruz.
Evet.
Bu Drago ailesinin şeyi.
Evet. Orayı falan da çekmiştik hep.
Aynen öyle.
Şimdi bu sefer hiç telefonu açmadan böyle, yani bunun için demiyorum, <laughs> video için demiyorum, araştırmadan böyle gelip rahat rahat gezip keyfini çıkartıyoruz bu sefer.
Araştırmadan. Evet.
O zaman gezmeye devam.
Görüşürüz.
Geçen akşam da buraya gelmiştik. Saint Luca Kilisesi. Burada da Luca vardı. Saint Luca. Şimdi içerisini çekememiştik o zaman. Tekrar çekelim. Geçen geldiğimde gerçi çekmiştik geçen yıl geldiğimizde ama şimdi tekrar çekelim bakalım. Şimdi Luka'ya doğru gidelim. Buraya da çekmiştik. Ama tekrar bir çekeyim. Arkada Alican'la Mavi de duruyor. <laughs> Soldan mı sağdan mı?
Fark etmez. Düz gidelim bari.
Adım başı Türkiye'den geliyoruz.
Aynen öyle.
Biraz önce hani en son bir kilise çekmiştim ya. Oradan ilerleyip sola doğru. İlk sağa girdiğinizde bir han var. Oradan bulduk. <laughs>
Hediyelik eşyalara.
Kendime bunu aldım. Nazar boncuklu gibi.
Aynen.
Kıyafetler de gel böyle çekelim de öyle gidelim bari. Kıyafetlerin hepsi Türkiye'den geliyor.
Aynen.
<laughs> Neydi? Elis. Elis bir şey.
Eliş bir şeyler.
Elis şile bezi.
Şile beziydi hepsi.
45-50 euro, 100 euro öyleydi yani. Fiyatları da bayağı iyiydi.
Biz ne aldık?
Biz bunlardan aldık işte.
İki tane bunlardan aldık.
Bir tane de bileklik aldık.
Adam dedi siz Türksünüz dedi. Size dedi uygun bir fiyat yapacağım dedi.
Tanesi 10 euroydu. 3 tanesini 20'ye aldık.
<laughs>
<laughs> Niye ısırıyorsun kız? <laughs>
Mavinin üstleri de battı.
Champions. Champions artık gerçek değil Champions.
Orijinal Champion'lar gitti.
<laughs> <laughs> Kız da bize gülüyor. Evet.
Kendimiz böyle bir şey giyemiyoruz. Kaliteli kaliteli.
Yani oraya o havana bakmak isterseniz güzel şeyler belki bir denk gelir bulabilirsiniz.
Aynen ve ucuza. Pazarlık yapın orada. Diğer yerlerde genelde pazarlık yapmıyorlar.
Zaten diğer yerlerde genelde aynı şeyler var. O yüzden.
Kapıların girişindeki hediyelik eşyacılardan çok iç taraflardakinden almaya çalışın.
İçeride
Onlar daha ucuz oluyor.
bir tane gümüşçü bulduk mesela. Hatta girerken çektiğim bir yerde oradan bulabilirsiniz. O gümüşçüye de 25 euroya falan gümüş şeyler bulabiliyordunuz da.
Aynen öyle.
Çok öyle beğendiğim bir model olmadığı için oradan da almadım.
Aynen öyle.
Şimdi artık Porto Montenegro'ya doğru yol alacağız.
Porto Montenegro. Kahve içeceğiz.
Evet, bir de mavi bira dondurma yiyecek galiba. Yiyecek misin? Dondurma yiyecek misin? Ice cream de.
O zaman bay bay yap bana.
Ice cream de. Bir de bay bay yap. Babaya bay bay. Öpücük.
Öpücük gönder bir de. Tamam hadi.
Evet, hadi gidiyoruz.
Kruz bütün güneşi kapatmış resmen.
Aynen öyle. Kocaman ya. Şöyle binsek bir kere ne güzel olurdu.
Bakalım. Bize sponsor olmanızı bekliyoruz.
Hacı maksimum bir hafta binebiliyormuş. Zaten çok para harcamayız yani.
<laughs>
<laughs>
Hakikaten Titanic acaba bu kadar mıydı boyutu? Yarısını yedi mi?
7.
Mavi. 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 Ben tıkanırım, sen konuş. <laughs> Çok kötüyüm. İstiyorsan şöyle koy.
Hı.
Buraya koyabilirsin telefonu istiyorsan.
Hı. Evet. Porto Montenegro'ya geldik. Allah.
Hemen hemen geldik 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 geldik. Heh.
Sen gözükmüyorsun koca.
Olsun.
Evet, geldik. Kahvelerimizi aldık.
Bu markayı hatırlayanlar vardır.
Kafeterya. Eski videolarımızı izleyenler hatırlar.
Kafeterya.
<laughs>
Belgrad'a ilk gittiğimizde içmiştik buradan kahve.
Ama orada çekmemiştik ya.
Galiba. Burası Belgrad'ın şeyi. Starbucks'ı. Sırbistan'ın Starbucks'ı.
Denize karşı şu an önümüzde deniz var. Bütün gıdım çıkıyor. Şöyle tabii çekeyim ben.
Manzaramızı da gösteririz şimdi.
Nelerimize, manzaramıza.
İç çamaşırlarımız var şimdi.
Evet. Bazlamalarımız. <laughs>
<laughs> Birileri acıkmış.
Evet, geldik. Şimdi kahvelerimizi içiyoruz. Denize karşı. Sonra burada gezineceğiz. Mağazalara bakarız belki. Bugünümüzü böyle noktalayacağız. Güzel, rahat, yavaş yavaş gezdiğimiz bir gün.
Eve gidip dinleniriz ondan sonra.
Alerjimiz olduğu için Alican bir sümkürmeye gitti. <laughs>
Fayda etmiyor ki, çok kötü böyle.
Evet, sesinden belli tıkanıksın çok.
Konuşamıyorum. Adam o ne lan?
Evet.
Kedi mi köpek?
Hani?
Aha.
<laughs> Minnacık.
Öyle.
Hediyemi de göstereyim şöyle.
Şeyde burada kahve makineleri hemen hemen her yerde var. Buralarda Avrupa ülkelerinde kahveler çok ünlü ya gerçekten. Starbucks dışında daha fazla kendi markaları oluyor zaten.
Ama Starbucks açsan tutarmış buraya yani.
Tutar.
Çok güzel bir yer çünkü. Yani ben böyle şey diye düşünmüştüm. Daha önce bakmadan önce en azından. Hani böyle sadece marinanın olduğu bir alan gibi düşünmüştüm ama şey gibi gerçekten bizim Galata Port gibi bir sürü mağaza var, marka var.
Değil. Galata Port. Doğru.
Kahve içmeye bir yerler var. Geniş, büyük bir yer yani.
Peki burası hayatında gördüğün en iyi manzaralı kahveci mi? Bebek'tekiler iyi mi?
Evet, deneyeceğim.
Peki gittiğin en iyi kahvecileri say bakayım bana. Mekan olarak.
Biz bir tane daha Ayvalık Starbucks da çok güzel bak.
Evet. Başka? Milano'daki
Milano'daki Starbucks çok güzel.
Starbucks. Orası bir fabrika ya. Orası çok ayrı bir yer ya.
Reserve diye mi okunuyor?
Aynen öyle. Bir de şey orada kahve kavurma da var. Değişik ürünler de var.
Kahvenin şeyini yapmışlar. Tarihini çıkarmışlar falan.
Evet bir yemekler var. Ama o
Bir tatlılar var, bir yemekler vardı içeride. O zaman Tay'a gittiğimizde yani 2019'da gitmiştik.
her 3 dakikada bir yeni bir şey çıkıyor.
Ve o zaman bile çok kalabalıktı ki o zaman da o kadar da bilen tabii ki vardır da hani şey değildir. Şu an daha mesela ben Instagram'a daha çok karşıma çıkıyor insanlar. Bizim Türkler falan da giden çok fazla var ama o zaman yoktu yani. Alican araştırmıştı da biz öyle bulmuştuk.
İtalya'daki ilk açılan Starbucks orası zaten.
Orada kahve kültürü dışarıda daha fazla olduğu için tabii ki hani Starbucks'a yönelmemişlerdi.
Ya Howard Schultz Starbucks'ın sahibi bile İtalya'ya gittikten sonra kahve yapmaya karar veriyor. Kahve işini büyütmeye karar veriyor. Önce sadece kavrulmuş kahve satarken daha sonrasında kahveyi bu şekilde bardaklara koyup satmaya başlıyorlar.
Senin neresi var başka?
Abi ben çok yere gittim ya. Pekin'de dünyanın en büyük Starbucks'ına gittim. Tayland'da en büyük ikinciye gittim. Bangkok'ta. Milano'dakine gittim.
Ben sizde bayağı gezdiği için işte. Beraber de gideceğiz inşallah. Oraları da çok istiyoruz da işte Mavi'nin azıcık büyümesi lazım. O kadar uçak yolculuğu biraz bizi yorabilir.
Aynen.
Gece uçağıyla gitmemiz gerek.
Başka neresi var?
Ama burası ikinci olur ya benim için. Birinci Milano, ikinci bura, üçüncü Ayvalık. Dördüncü de Bilkent Starbucks. Yuvarlak ortada olan var ya, ben orayı çok seviyorum nedense.
Bebek Starbucks da güzel ya.
Aynen. Çok kalabalık sadece.
Yer bulup böyle keyifle vakit geçiremiyorsunuz. Aralarda hep böyle dip dibe oturuyorsunuz insanlarla. O yüzden keyifli olmuyor yani.
Fiyatlardan da bahsedelim. Burada kahveleri çeşitli. Şimdi mesela şöyle şey var. Kahve çekirdeğine göre fiyatlar değişiyor seçtiğiniz kahve çekirdeğine göre. Blend var, karışım, selection, özel seçim, Grand CRO dedikleri daha ayrı özel bir seçim. Ona göre fiyatlar değişiyor. Biz iki tane latte aldık, iki tane.
Boy değil mi o ya? Latte
3.2 euro.
Sierra
Bizimki Grand Sierra o zaman. 6.4 mi dedi, 6.2 de.
6.2. Bizimki 3.1 olan Selection'dan vermiş.
Selection.
Blend var bir de.
Espresso'larda 2.6 euro civarı.
Blend'de 2.8.
Aynen.
Yani en pahalısı 3.9 var. Mocha X Large.
O da 300'lük. Ama 300'lük.
O büyük zaten.
Aynen.
Diğerleri hep 3.3 en fazla.
Tatlılar var, filtre kahveler var yine büyük şekilde.
Ice coffee'ler var. Hot chocolate'lar var.
En fazla 5 euro kahveler.
Cold brew var.
Evet.
Matcha çayları, çay latteleri çok fazla.
Biz orada içemeyiz. Ben matcha latte'yi bir kere şeyde içmiştim. Bangkok'ta mı? Çin'de bile iğrenç bir şey.
Ben hiç içmedim ama bayağı influencerların içtiği bir içecek.
Yeşil bir şey oluyor. Yok ya, içilecek gibi. Geri vermiştim. Hatta zaten adam bana şey demişti. Matcha istediğinde emin misin demişti. Ya evet demiştim. O zaman da ünlüydü o zaman. Daha yeni çıkıyordu. Evet istiyorum demiştim. Verdi. Bir yudum içtim. Yaptım böyle götürdüm geri verdim. Ben sana söyledim dedi adam orada. Haklısın dedim. Geri yaptı yeni bir tane.
Başka ne var? Homemade iced tea'ler var.
Şey de satılıyor burada.
Biralar var. Şarap var.
Aha.
Sonra benim asıl hoşuma giden şeyler var işte. Limonatalar var, içecekler, smoothie'ler, kahvaltılıklar var. Şurası benim çok hoşuma gitti. Bebekli aileler için.
Biz bebekli olduğumuz için.
Babyccino var, baby avocado var, baby muffin ve apricot juice. Bunlar var bebeklere göre.
Bu tarz yerlerde hep alkol de satılıyor. Türkiye'deki gibi değil. Herhangi bir ruhsat nasıl oluyor bilmiyoruz ama sürekli satılıyor yani.
Mesela kırmızı şarap 6,5 euro.
Ama şu manzaraya değer. Ben manzarayı bir göstereyim.
Manzaraya bak ya.
Benim manzaram da burada.
<laughs> Dün şuradaydık işte. İlk videoya başladığımızda.
Evet.
Sonra böyle yürümüştük buralarda.
Bu tarafa gidip yemeğimizi yedik. Manzara böyle.
Burada bir yat var dünden beri. Kim bilmiyorum ama bayağı zengin biri yani.
Gösteririz.
<laughs> Şimdi dondurmacıya geldik. Çeşitler bunlar.
Da nešto nije voćno, vidite, ti ovde nije voćno.
Znači, Zeus Stratičelo.
İsmi de bu. Dünkü yemek yediğimiz yerde hemen yan tarafta kalıyor.
Dün <laughs> yemek yediğimiz yerin yanında. Maviye de vanilya alalım.
Alican kahveli, ben kokonatlı. Mavi de vanilya, günün ikinci dondurması.
Şimdi de göster.
Yerleri de buradaymış. Gitmek isterseniz o taraflara da bakabilirsiniz.
Çok ünlü bir yer zaten ya.
Yediğin en güzel dondurmaları say.
Sim ya.
Hala sim mi diyorsun? Bence burası çok güzel ya. Ben kokonatı beğendim. Sim'den daha güzel yapıyor. Sim dediği de Ankara'nın bir dondurmacısı.
Belki benim seçtiğimden dolayı.
Olabilir. Çok güzel.
Ama şöyle bir şey var. Buradaki dondurmalar çok tatlı değil, fark ettin mi?
Bu bayağı tatlı ya. Senin kahvelidendir aşkım. Hani kahve zaten tatlı olmayan bir şey ya, o yüzden.
Olabilir. Aynen.
Şimdi böyle içerilerde yürüyüp geziniriz bakalım.
Sonra da eve artık.
Bakın bir sürü yatlar, katlar.
Şurada bizim tekneler var.
<laughs>
Buradakiler hakikaten yatları katları var.
Aynen öyle. Şu an keyifler yerinde mi Mavi?
Mavi günün ikinci dondurması da bu.
Mavi okey mi? Bakın okey dedi. O zaman devam.
Hadi bakalım. Dondurmanın fiyatını söylemeyi unutmuşuz.
3 tanesi 8.
.4.
8.4. Saat de 8. <laughs> Porto Montenegro yazısının önündeyiz.
Evet.
Onu da bir söyleyelim dedik fiyatlarını.
Yine son videomuzu kapattığımız yere geldik. Porto Montenegro'dan sonra eve geldik. Mavi uyuttuk, yemek yedirdik. Biz de balkonda bir şeyler oturduk, içtik, yedik. Şimdi biz de yatacağız.
Manzaranın keyfini yine çocuklar çıkarttı.
Aynen öyle.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize dikkat edin.